Peki, o zaman e, biraz sizin yaptığınız ürünlere, sergilere gelelim.
Hı hı.
Faniler ve Meryem.
Evet.
E, birincisi Faniler.
Evet.
Hı hı.
Şöyle gösterebilir miyiz?
E, yalnız iki, bildiğim kadarıyla iki bin beş yılında hmm, ilk sergi New York'ta açılıyor.
Hı hı. Evet.
Faniler sergisi.
Evet. iki bin dört Kasım. Hı hı.
Evet. E, e, şimdi benim edindiğim bilgiye göre Anglo-Sakson kökenli beyazların e, üzerine girdir, giydirdiğiniz çeşitli e, sakatat ve tavuk derisi ve <laughs> diğer şeylerle e, ve yaşlı bayanların ve kadınların, kadın, yaşlı, Anglo-Sakson kökenli e, ve büyük e, çoğunluğu da e, galiba tek bir şeyden değil, e, hem İngiltere'den hem Amerika'dan olan çeşitli yaştaki ama Anglo-Sakson dediğimiz tür e, beyaz, renkli gözlü e, yaşlılarla çalıştığınız bir e, şey, e, sergi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. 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 Hı hı. Evet.
Gerçekten çok etkileyici. E, bununla galiba dünyada da önemli bir sanatçı haline geldiniz.
Evet, o sergi benim için e, önemli oldu gerçekten de.
Hı hı.
Yani e, tabii ki ben okulda o kadar fazla hani çalışırken üstünde nereye gidebileceğini bilemiyorum. Yani her proje için bu geçerli. Hani bir projeyi üretirken tam olarak e, hani kimin e, dikkatini çekeceğini bilemiyorsunuz ya da kime kimini hani bir kiminle konuşacağını işlerin.
Hı hı.
Ama e, proje bence o, an, o anda aslında Amerika için de düşünürsek şimdi, yani ben şöyle dün Obama'yı falan da izliyordum ben televizyonda, işte başkanlık seçimini falan.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani e, Amerika için düşünürsek aslında o anda böyle sanki e, o Victoria dönemi dediğimiz e, dönemin hani bir e, o işte cumhuriyetçilerin e, mesela gelmesiyle, e, tekrar başa gelmesiyle sanki öyle bir döneme e, girilmiş gibi geldi bana.
Önemli bir dönem
Evet.
Hı hı.
anlamda.
E,
Yani on yedinci yüzyıla geri dönüş anlamında değil.
e, hayır bence
Viktoryen dönemi önemli bir dönemdir. Obama dönemi de öyle bir önemli dönem anlamında mı diyorsunuz Pınar Hanım?
Yani bir yeni bir era, yeni bir
E, Şimdi hayır, ben mesela bu projeyi yaptığım zaman iki bin dört yıllarında, işte iki bin üç iki bin dört yıllarında, yani e, biliyorsunuz işte Bush iki bin bir yılında seçilmişti ve onun seçilmesiyle birlikte bence e, tekrar bir bu Victoria dönemine bir dönüş oldu.
Hı hı. Evet.
o.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Yani böyle bir Cumhuriyetçilerle birlikte mesela, yani bu sadece benim eserlerimde değil ama e, mesela dergilerde bile, yani popüler kültür, işte moda dergilerinde, e, ne bileyim sinema afişlerinde yani kullanılan aktrisler böyle her zaman için gene o, o beyazlığa bir dönüş, yani o böyle bin dokuz yüz ellilerin ya da işte Victoria döneminin böyle bir ideal, e, steril, e, işte beyaz kadın tipleri, yani onlara bir dönüş oldu sanki.
Cumhuriyetçilerle birlikte. Hı hı.
Bence e, yani o dönemle e, çeliştiği için de başarılı oldu. Yani pek çok insanın dikkatini çekti. Mesela işte New York Times'da o zaman bir yazı çıkmıştı bu e, sergiyle ilgili olarak. E, Kathy Horn diye bir moda eleştirmeni var. O e, mesela bahsetmişti bu projeden. İlk defa e, yani Amerika'daki en büyük <clears throat> herhalde e, aldığım basın o olmuştur.
Hı hı.
E, ve de bence onun bile ama ilgisini çekmesinin nedeni o, o zamanla e, yani gerek modalar olsun gerek insanların ifadeleri olsun o zamanla bir örtüşme sağlaması.
Hı hı.
Evet.
Hı hı. Peki, şimdi bu sizin sanat anlayışınıza geri döneriz. Yani neden kadın, neden işte on yedinci yüzyıl gibi.
Hı hı. Hı hı.
İsterseniz diğer sergi konusunda da kısa bir bilgi alalım.
Tamam.
Ee, Maria, Meryem e, sergisi.
Evet. Hı hı. Evet.
Şöyle bir...
Sanki burada tam şeyin tersi gibi ya. Tam tersi.
Evet, o da değil mi? Beyaz
Evet.
Evet,
yerine siyah kadınlar,
Hı hı.
siyah, siyah kadınlar.
on yedi ile yetmiş yaş arası tek bir yaş grubunu seçmemişsiniz.
Evet.
Farklı yaşlardan olan e, insanlar, e, hepsi zenci, e, Afrika kökenli fakat Brezilya'nın, e, Brezilya'da yaşayan e, insanlar gibi baktığımızda e, gerçekten bir zıtlık var.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
En azından siyahla beyazın zıtlığı var.
Evet.
E, bu şöyle bir de bir bilgi verelim. Bu sergileri Avrupa ve Amerika'dan öte Türkiye'de de sergilediniz.
Evet.
Mart iki bin yedide Faniler, e, yine Mart iki bin sekizde e, Mar- Meryem, Maria yani Yapı Kredi İstanbul'da İstiklal
Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet.
Evet.
Caddesi'ndeki Kazım Taşkent Sanat Galerisi'nde.
Evet.
E, edindiğimiz bilgiye göre de yerel basında, pardon ulusal basında, Türkiye basında çok yer alan,
Evet. Hı hı.
Çok yavaş.
çok etkilenen, hatta ben de e, hatırladım e, bu e, ulusal basında izlediğim o dönemde etten elbiseler olarak aklımda kalan e, ilginç bir şey.
Aldı, doğru. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki bu Meryem konusunda da neden Brezilya, neden zenci, ters bir ilişki?
Hı hı. Evet.
O konuda da sizin bir değerlendirmenizi alalım.
Hı hı. Evet, şimdi e, ben faniler üzerinde çalıştıktan sonra aslında e, hani böyle yeni dünyanın iki yüzü gibi birazcık düşünüyordum. Yani hem işte WASP'ları hem e, zenci insanları ve e, daha sonra bu, bu proje için Brezilya'da bir UNESCO'nun e, bursları var. Oraya e, başvurdum ben.
Hmm.
E, orada sanatçı misafirleri program programı var mesela UNESCO'nun işte desteklediği, daha doğrusu işte orta e, işte e, Orta e, Orta Doğu'dan işte e, mesela Kuzey Afrika'dan böyle yani her zaman için e, burs imkanı olmayan ve sanatçı misafirleri programlarına gidemeyen sanatçılar için verdikleri bir burs var.
Hı hı.
Aschberg bursu diye, UNESCO Aschberg bursu diye. İşte ben o bursu e, alarak e, Brezilya'dan e, Instituto Sacatar diye bir e, sanatçı misafirleri programına kabul edildim. Ve e, ilk önce işte orada çalışmaya başladım. Orada orası e, bir yani yerini şöyle bir tarif etmek gerekirse işte e, Brezilya'nın e, kuzeydoğusunda Bahia eyaleti var. Bahia eyaletinin e, Salvador limanı var. Salvador limanı karşısında böyle bir ada yani e, mesela bizim e, işte Bozcaada gibi bir ada.
Hı hı.
Evet.
Ada, ada, evet.
Hı hı. Bu adada bir e, sanatçı misafirleri programı. Dolayısıyla işte ilk önce e, oradaki işte halkla böyle bir e, ilişki kurmam gerekti. Sanatçı misafirleri programındaki e, çalışan insanlar işte bana yardımcı oldular onlarla konuşmam için. E, ve e, yani oranın e, benim en fazla ilgimi çeken şey işte kö- kölelik örneğin. E, yani çok ciddi bir e, nasıl diyeyim size? E, şimdi yani o eyaletin e, hemen hemen tümü e, yani Kuzey ve Güney Afrika'nın hani toplam Kuzey ve Güney Amerika'nın yani toplam zenci nüfusundan daha fazla.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Yani Afrika'dan sonra en fazla zenci insanın yaşadığı yer gibi bir yer e, Bahia. Ve e, köle ticareti sırasında da en önemli limanlardan bir tanesi. Çünkü Salvador, Salvador e, yani Brezilya'nın eski, eski başkenti, en eski başkenti. Dolayısıyla e, yani e, Kuzey Amerika'ya gelmeden pek çok e, aslında Afrika'dan gelen zenci yani o limandan geçiyor ilk önce ve e, bunun bıraktığı yani oraya geldiğiniz zaman da ilk gördüğünüz şey bu zaten. Hani e, pek çok görülebilecek şey içerisinden belki en fazla yani yüzünüze vuran bu oluyor. Ve e, o deneyim beni etkiledi tabii ki E, ve onun etkisiyle birlikte yani zaten bunun e, yani bu fanilerin devamında ona paralel olarak e, hani e, çünkü New York'ta da sonuçta zenci insanlar var ama yani o deneyimin hani yaşandığı bir yerde çalışmak daha da etkiledi beni.
Şey gibi yani kuts kutsala geçiş gibi Meryem, Meryem Ana öyle bir şey mi var?
Aslında Meryem şöyle e,
Yani, yani faninin şeyi, tezatı,
Evet, biraz tezat ama aynı zamanda mesela e, bu proje şey mesela İtalyanların e, İtalya'da bir yere davet ettiler beni Sardinya'da, Sardinya adasında. Mesela orada bir sanat eleştirmeni işte bahsediyordu eserlerinden de o e, şeyden bahsetti. Yani böyle ilk işte eti kanı hani daha e, mesela pek çok insan diyor ki işte bu eserlerde işte kan var işte ne kadar iğrenç yani bu eserlerde hani en azından kan yok filan.
itici falan.
Hı hı.
Ee, şimdi bunda burada kan var ama mesela e, işte vücutla ilgili mesela e, bu e, işte İsa'nın resimlerini ya da e, mesela kilisedeki resimlerin çoğunda da kan var.
Hepsi evet.
Yani o mesela çok ilginç ve e, dolayısıyla bu zenci vücutlarda onu kullanmak da bence e, anlamlıydı o açıdan.
Hı hı.
Yani çünkü sonuçta din üzerinden hani e, onlar da mesela e, da ayrıca bir kimlik verilmiş, işte bir Katolik kimliği verilmiş, işte isimleri değiştirilmiş.
Hı hı.
Ya kendilerini din üzerinden tarif ediyorlar, anlatıyorlar.
Hı hı. Evet. Ama e, yani bu kölelik ve işte sömürgecilik süreci içerisinde yani yeniden insanların adlandırılması, yani işte ismi ne bileyim Afrika'da her neyse işte onun yerine işte Maria denmesi, e, yani ona yeni bir din verilmesi, yeni bir isim verilmesi, yeni kıyafetler verilmesi, yani bütün bu değişimden geçmeleri, e, bu yani bu süreci hani görebiliyorsunuz ya da o sürecin ortasında hani bizim çarpık kentleşme gibi böyle köyden hani kente gelen insanlardaki gibi onlarda da o iki kültür arasında kalmayı görebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, yani hala mesela eski işte Afrika dinlerini takip eden kişiler de var ama aynı zamanda böyle çok ciddi Katolik olan e, kişiler de var yani.
Evet.
O benim çok ilgimi çekti.
Böyle bir çalışma.
Hı hı.
Peki bu iki sergide de mesela kadını kullanıyorsunuz.
Evet.
Ee, şeyi kullanıyorsunuz. Ee, et ve sakatat türü e, ürünleri e, portreye bir şekilde yerleştiriyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
E, bunların özel bir, galiba sizin stiliniz oldu bu. Veya artık bu, bu yoldan
Aslında bu benim
Şimdi şey olabilir belki şimdi yani dediğim biliyorsun Obama döneminin sergisi.
devam mı edeceksiniz? <laughs>
<laughs> Yani bu
<laughs>
Devamı devam edecek veya
stilde mi devam ediyor?
Evet.
bundan sonra. Hani kadın üzerine yaptığınız portrelerde yine e, şey et ve et ürünleri, et benzeri ürünler mi kullanacaksınız ve benzeri.
Hı hı. Hı hı. Evet, aslında sanırım e, böyle olmuyor.
Ama önce şey yapalım. Önce e, gelecek projeyi değil de e, bu iki projenin ortak bu tür yönü anlamında.
Hı hı. Evet, yani bu iki projenin ortak yönü, yani ben aslında dediğiniz gibi ikisi de farklı projeler ama birbirlerine paralel olarak görüyorum bunları.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi işte bir yeni dünya, işte Amerika yani deneyiminin mesela iki yüzü, yani e, hani bir dedikleri gibi mesela bir beyaz Amerika, bir siyah Amerika. Yani çünkü sonuçta mesela Brezilya'da Amerika kıtasının bir parçası ve e, yani e, ve yeni dünyadaki e, şeyler bunlar hala, yani şimdi Obama gene alakasız bir örnek olabilir ama e, yani düşününce yani bugün bile tartışılan bir şey olduğunu farkına varıyorsunuz. Yani işte ilk zenci başkan böyle bir şey ilk
Hı hı. Tabii.
Evet.
defa oldu. Bugün tarih oldu.
Ya şey işte stigmalaştırma var yani.
Hı hı.
Yani Hiç olağan karşılanmıyor.
Evet, evet,
Zenci bir başkan.
Zenci bir başkan.
Evet.
Yani üzerinde konuşuluyor mesela.
evet. Evet, evet. Yani bu e, o, yani çok büyük bir o- olay olan olay oldu ve yani bundan da anlayabileceğiniz gibi ve ben de Amerika'da yaşadığım için yedi senedir, ondan öncesinde üç sene İngiltere, yani bir on senedir e, o yani sömürgecilik geçmişi olan ülkelerde yaşama, yaşadığım için belki de bu kadar hani ilk fark ettiğim şey bu oldu benim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani et de benim o yüzden ilgimi çeken bir malzeme oldu. Çünkü e, hani sanki deri farklılığından dolayı insanların birbirine yabancılaşması ya da yakınlaşması.
Hmm.
Yani deri orada e, benim ilgimi çeken bir malzeme oldu o yüzden. Yani e, mesela kumaştan ziyade ya da herhangi başka bir malzemeden ziyade. E, çünkü o şekilde hani ayrıldıklarını görüyorsunuz insanların. Yani sırf o farklılık nedeniyle, görüntüsü nedeniyle. Yine portreye olan ilişkim, yani portreye olan ilgim işte bu insanlarla e, nasıl denir? Böyle bir yüzleşme gibi. E, ve de insanların da yani bu resimlere baktıkları zaman sanki öyle bir deneyimi olduğunu düşünüyorum ben. Amerika'da olsun, İngiltere'de olsun.
İzleyicilerin. Evet.
İzleyicilerin, evet.
Sizin ürünlerinize baktığında.
Evet.
Şu, tabii şöyle bir durum benim çok ilgimi çekti açıkçası. E, Fotoğraf sanatı. Siz bunun sonuç ürünü bir fotoğraf sergisi olarak veriyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Genelde fotoğraf sergileri bir anın tespitidir. Yani gerçekçi bir şeydir.
Evet.
Hı hı.
Yani çok azdır kurgulu olan bir model veya bir ürün tanıtımı filandır. Ama siz de sizin ürünlerinizde tasarlanmış.
Hı hı. Evet.
Ee, sadece fotoğraf dışı da diğer sanat alanlarına da referans veren, mesela moda tasarım gibi, e, heykel gibi, değil mi?
Hı hı. İnterdisipliner, yani bütün disiplinleri.
Şimdi Ara Güler şey der ya, fotoğraf sanat değildir.
Evet.
Sürekli söyler onu. Çok iyi bir fotoğraf sanatçısı olmasına rağmen.
Hı hı. Evet.
Burada yani bunları görse bilmiyorum herhalde burada yani sanat olma özelliği, tekniğin
Tartışmak ister misiniz Ara Güler'le bu konuda? <laughs>
yani
Valla Ara Güler, aslında ben geçen gün tanıştım kendisiyle tesadüf eseri e, Yapı Kredi'de.
Evet. Hayır. Öyle mi?
Onun da çünkü yeni bir kitabı çıktı.
evet.
E, aslında benim e, tabii ki herkesin de eminim saygı duyduğu bir insan. E, Afrodisyas'la ilgili olarak ben e, şey çalışmalarını görmüştüm. Yani oradaki hani köye gidip mesela köylülerin nasıl oradaki antik eserlerle birlikte yaşadıklarını.
Hı hı. Şu anda kitabı da çıktı, yeni bir tane.
Evet, evet.
Evet.
Yani onlar e, bence çok ilginç. O daha çok bir gözlemci gibi yaklaşıyor sanırım.
Evet.
Benim ismimi de hatırlamadı zaten. Ee, şimdi çok hani genç sanatçı var, yeni sanatçı var. İşte Pınar da onlardan biri olsa gerekli.
Fot-, yani şu fotoğrafları ben şunu söylemek istiyorum ben.
Hı hı.
Yani Ara Güler haklı olabilir, olmayabilir ama söylemek istediği fotoğraf sanat değildir dedi. Yani teknik bir şey yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz, Ve deklanşöre basıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunu herkes yapabiliyor ama burada şey var, yani fotoğraf çekme son aşama gibi burada sanki.
Evet. Evet, son aşama. Hı hı.
Yani en son fotoğraf çekiliyor.
Evet, yani hı hı.
Ve ama en son çekilen de e, gösterilen, son gösterilen sergi ürünü oluyor.
Gösterilen.
Böyle bir farklı bir şey var, farklı bir e, ürün aşaması var.
Evet. Doğru, evet.
Evet.
Daha çok belgeleme gibi. Yani aslında ben e, ilk önce de dediğim gibi kıyafet e, kıyafet yapmakla başladım. Daha sonra e, işte yüzler ve vücut vücutla çalışmaya başladım. Daha doğrusu kıyafet, daha sonra vücut. Ve e, aslında ben ilk faniler içinde çalışmaya başladığım zaman fotoğrafı belgeleme olarak kullandım. Yani onu bir an performans olarak düşündüm örneğin daha çok. Mesela o kadın o kıyafeti giydiği zaman işte e, nasıl hani onun vücut diliyle mesela örtüştüğünü falan gözlemlemek için, yani o tip bir araştırma gibi başladı ilk önce ve onu belgelemek için de hani fotoğrafını çekiyordum. Daha sonra e, yani yüz ifadeleri ve onların hani e, kıyafette giydikleri kıyafette yankılanması falan daha çok hani portreye o şekilde dönüştü.
Hı hı.
E, ama dediğiniz gibi fotoğrafı yani teknik olarak e, mesela ben çok yetersizdim ilk başladığım zaman.
Hı.
E, yani çünkü fotoğraf benim çok ilgimi çekmiyordu. Yani teknik açıdan mesela nasıl işte e, mesela renk ayrımı ya da ne bileyim işte dediğiniz gibi e,
Işık
Işıktı.
ışık, evet.
olabilir. Evet.
Ama tabii onların hepsinin bir e,
Kare. Siz özel olarak fotoğraf eğitimi, e, sanat eğitimi almadınız.
daha sonra okulda aldım. Ta- tabii aldım, evet.
Daha sonra aldınız. Evet. Evet.
Ama e, yani o sırada bile mesela o zaman heykel eğitimi de alıyorum. Yani hepsinin birlikte e, birlikte olduğu zaman benim eserlerim, yani pek çok mesela dediğiniz gibi kıyafet de var.
Hı hı.
İnsanları bulma aşaması bile, yani benim iki üç haftamı en fazla vaktimi alan şey herkesin evine gidip tek tek projemi anlatmak.
İkna etmek, değil mi?
Evet.
Tabii, tabii.
Yani o mesela çok önemli bir e, kısmı projenin.
Hı hı. Evet.
Yani bunların hepsi e, aslında projenin bir parçası. Yani tek olarak sadece fotoğraf olarak e, düşünmek biraz zor belki de.